Fakirlere çıksaydın ne yapardık? Ben ticarete atılırdım. Leyla ya, Hanım, açık Leyla olacak. Hanım, Leyla Hanım, Leyla Hanım, sakin Leyla... olun fakirler, Adıyaman kerhanemizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Hüselik ilk gün beleş. Arkasınız Leyla, Leyla Hanım, Leyla Hanım. <laughs> Çabuk olsana fakir içkilerim nerede? Aman tanrım geldim. İçeceğiniz hazır zengin belet. Teşekkürler bebeğim. Karabiber ayran koydum pusine yaylan. <laughs> Yüce et. Hadi beslemeler. Se -na. Selena. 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 İyilerin <laughs> dostu. Şıllıkların düşmanı. Selena geliyor. Selam kızlar. Ay hoştu Sen kimsin oç? Ben <laughs> Merhaba kocişkom. Selena buradayım canım. Selena. Selena aşkım iyi misin? Lanet olsun bırak. Bu sürtükler makyajımı bozdu. Beni acilen gratis'e götür. Neyse gel canım. Arabamız ileride. Koluma gir. Kredi kartını sevdiğimin evladı.